Merhabalar, bugün size saçımla ilgili hayatımı kolaylaştıran bir üründen bahsetmek istiyorum. Benim saçım gördüğünüz gibi kendi haline bırakıldığında bu şekilde gayet, gayet dağınık ve dalgalı. Ben saçımı bazen dalgalı bazen de düz kullanmayı seviyorum. Dalgalı yapmak gerçekten çok kolay benim için köpüklerle veya başka şekillendiricilerle, ama düzleştirmek gerçekten çok zor. Neden zor? Çünkü çok ekstrem durumlar dışında kuaföre gitmeyi sevmiyorum. Evde de kendim uğraşamıyorum açıkçası. İşte tam da bu noktada Philips'in yeni saç düzleştirici tarağı tam bana göre çok pratik bir ürün. Saçlarıma çok iyi şekilde bakmaya çalıştığım için onların zarar görmemesi benim için çok önemli. Bu tarağın en güzel özelliklerinden biri Thermo Protect teknolojisiyle fazla ısınmasını engelleyerek saça zarar vermiyor. yüz yetmiş ve iki yüz derece olmak üzere iki ayarı var. Ben yüz yetmişte kullanmayı tercih ediyorum. Çok pratik, sadece elli saniyede kullanıma hazır oluyor. Şimdi öncelikle sadece saçımın yarısını uygulayacağım. Aradaki farkı çok net göreceksiniz. Bu şekilde saçınızı tarar gibi taramanız yeterli. Bu da bence gerçekten hayat kolaylaştıran bir durum. Gördüğünüz gibi saçımı bu halden bu hale getirmem sadece iki dakikamı aldı. Üstelik çok da doğal görünüyor. Saçlarım basık veya hacimsiz durmuyor. Saçlarımı bu hale getirmem sadece beş dakikamı aldı. Üstelik bu fırça turmalin seramik kaplı olduğu için saçları elektriklendirmeden düzleştiriyor. Evinin konforunda saçını düzleştirmek isteyenler için gerçekten çok pratik bir ürün.